Kraliçe, çariçe, tanrıça, şefiçe, patroniçe, hatta hanıça. Buradaki ıça içe ekleri nereden geliyor? Her şeyinizin kaynağı YGT videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıça içe eki hakkında konuşacağız. Iça içe eki Slav veyahut Latin Romanya dillerinden dilimize gelen yabancı bir ektir. Bu ek Türkçe'de dişillik, feminenlik katan bir ektir kelimeye. Mesela kral kelimesi erkek için söylenir, kraliçe kelimesi kadın için söylenir gibi düşünebilirsiniz. Etimolojik kökeninde kelimenin şu şekilde: Slav kökeni çar kelimesinden geliyor. Çar Rusların kendi krallarına verdiği isimdir. Çariçe de Rusların kadın yöneticilerine verdiği isimdir. Rusça'da içe ıça yerine ista eki, ista ısta eki gelmektedir. Mesela boh, bohinya, tanrı, tanrıça demek. Knyaz, knyazinya, prens, prenses demek. Tsar, tsarinda, çar, çariçe demek. Batı kelimelerinden de gelmişliği var. Fransızca'da kral kelimesi Türkçe'ye, Latince Carolus, Fransızca'da roi, roy ekleriyle Türkçe'ye, eski Türkçe kral yoluyla girmiştir. Kadın hükümdar anlamına gelen kraliçe Fransızca'da şu şekilde, okuyamadığım için yazıyı veriyorum. İtalyanca'da da regia ile söylenir. Benzer dillerde benzer formlarda gösterilmektedir bu kelime. Türkçe'de ise şöyledir. Türkçe'de en güzel örnek bir kelimede Tanrı kelimesi Tengri kelimesinden öz Türkçe bir kelimedir. Iça kelimesi yabancı bir kelimedir. Kadın tanrı anlamına gelen tanrıça kelimesi kök olarak Türkçe, ek olarak Slav, Fransız artık ne derseniz yabancı bir ektir. Yani yarı Türkçe yarı yabancı diyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Umarım eki size anlatabilmişimdir. Beğenmişsinizdir. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.